Evet sevgili kayak severler, Erciyes Kayak Merkezi'nde Hisarcık Kapı Keven Üst Tesisindeyiz. Murat Hocam'la sabahtan beri e, Hisarcık tarafın tozunu dumanına kattık. Artık dedik ki yeter, e, Develi tarafına geçelim. E, hadi bakalım bir de Develi'nin tozunu attıralım. Ya Allah, Bismillah. Murat Hocam hazır. Ben de hazırım. <laughs> Kalkamıyorum. Kilo vermem lazım. Hayt. Erciyes Kayak Merkezi, Hisarcık Kapı, Tekir, Hisarcık bağlantı pistiyle Tekir'e, oradan da Develi'ye bağlanacağız sevgili kayak severler. Evet. Murat abinin hemen arkasındayım. Arkadaşımın hemen arkasındayım. Bugün düne göre inanılmaz güzeldi pistler. İnanılmaz haz aldım boardla. Boardla zaten otomoda bağladım. Otomoda bağlayınca sağdan abi sağdan. Murat abim biliyor da yine de hatırlatayım dedim. Değil mi? Müsait bir yere durup sıkabiliriz. Evet. Evet Murat Hocam bağlamalarını ve boardlarını tekrar son kontrolünü yaptı. Evet, anlatmaya gerek yok. İşte borçlu, işte pist, işte Tekir Kapı, işte Tekir Kapı, Tekir Kapı arkada gördüğünüz yer Tekir, üst teleferik, karşıda gördüğünüz Zümrüt alt teleferik. Bizse on üç B'den on beş nolu piste Murat Hocam'la birlikte bağlanacağız sevgili kayak severler. Odağı bozuyor diye alet ara ara ekrana değiyorum. Evet. İşte borçlu.
İşte pist, işte on üç B. İşte on üç B sevgili kayak severler. Erciyes Kayak Merkezi'nde hava efsane, pist efsane ve dolayısıyla borçumuz da efsane sevgili kayak severler. Her şey kaliteli olunca, bütün şartlar el verince ortaya enfes durumlar, kaliteli işler çıkıyor sevgili kayak severler. Evet. Murat Hocam maşallahı var. Yetişemiyorum desem yalan olmaz. Erciyes Kayak Merkezi'nde on üç numaralı pistte Murat Hocam'ın an beyan arkasındayım. Mavi montu, lacivert çantasıyla, siyah eldivenleriyle efsane borçlu diyebilirim sevgili kayak severler. Efsane borçlu diyebilirim. Sarı montlu, sarı kasklı kayakçının hemen arkasından da geçip Murat Hocam'a yetişmeye çalışıyorum. Ama yetişmekte zorlandığımı defalarca söylemiştim. Defalarca söylemiştim. Evet, on beş numaralı pistte de an itibariyle çıktık ve on üç B'den sıyrılıp on beşe ve on beş Kültepe alt tesise doğru Murat Hocam'la birlikte enfes bir bağlantı pisti deneyimi bu tarih itibariyle yirmi bir Şubat iki bin yirmi bir tarihi itibariyle yaşadık diyebilirim sevgili kayakseverler. Evet, anlatmaya gerek yok. İşte borçlu, işte pist, işte kayak merkezi.
Hocam çok teşekkür ederim.
Eyvallah, ben teşekkür ederim.